2013 yılının Nisan ayında 135 milyar dolara ulaşan Merkez Bankası'nın brüt rezervi 8 yıl sonra 95 milyar dolar seviyesine gerilemiş durumda. Üstelik bir yıl içinde 5,5 milyar doları faiz ödemesi olmak üzere 30,5 milyar dolarlık döviz kredileri ve mevduatlar çıkış olacak. Buna ek olarak 52,9 milyar dolar tutarında açık pozisyon ve 49,3 milyar dolar tutarında şarta bağlı döviz yükümlülükleri bulunuyor. Bu tablonun ekonominin kötü yönetimi nedeniyle oluştuğunu savunan Cumhuriyet Halk Partisi, iki önceki Merkez Bankası Başkanı Murat Uysal'ın görevden alınmasının ardından göreve atanan yeni başkan Naci Ağbal'ın başkanlığında toplanan Merkez Bankası Para Politikası Kurulu'nun 20 Kasım 2020'de faiz oranını %10,25'ten %15'e çıkarmasıyla 128 milyar dolar nerede sorusunu ilk kez gündeme taşıdı. 21 Kasım tarihinde partisinin TBMM grup toplantısında konuşan CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu, Merkez Bankası'ndaki rezervlerin neden ve kimlere satıldığını sordu. CHP lideri, madem ki diz çöktün, bir sürü laf ettin, şu soruları sorayım sana. Faizleri arttıracaktın. Sen faizleri arttıracaktın, bunu biliyorsun. 128 milyar doları niye sattın ve kime sattın? Döviz artmasın diye 128 milyar doları sattılar. Kime sattın arkadaş? Benim bildiğim manav almadı, kasap almadı, pazarcı almadı, taksici almadı, pastacı almadı, işsiz almadı, öğretmen almadı ve emekli almadı. 128 milyar doları kim aldı? Kime sattın arkadaş? Bu sorunun cevabını bekliyoruz. Eğer faizi arttıracaksan neden Merkez Bankası Başkanı'na bir sürü hakaretler yaparak görevden aldın? O da istiyordu, o da söylüyordu. Faizin artması lazım olduğunu o da söylüyordu. Niye onu görevinden aldın o zaman? Dedi. Cumhuriyet Halk Partisi 28 Kasım'da Grup Başkan Vekilleri Engin Altay, Engin Özkoç ve Özgür Özel imzasıyla araştırma önergesi vererek 128 milyar doların kimlere satıldığının ortaya çıkarılması için araştırma komisyonu kurulmasını istedi. Cumhuriyet Halk Partisi tarafında bahsedilen araştırma önergesinde Türkiye'nin hem ekonomik hem de politik olarak karşısında bulunan risklerin başında Merkez Bankası'nın net rezervlerinin tamamının satılmış olması gelmektedir. Hatta bazı ülkelerin merkez bankaları ile diğer bankalardan swap yani para takası yoluyla alınan 63 milyar dolarlık borç düşüldüğünde Merkez Bankası'nın net rezervi eksi 55,5 milyar dolara kadar düşmüştür.
Türkiye'nin bu noktaya Cumhurbaşkanı ve dönemin Hazine ve Maliye Bakanı'nın Merkez Bankası'nı örtülü bir şekilde kamu bankaları aracılığıyla arka kapıdan döviz satmaya zorlaması yüzünden geldiği bilinmektedir. Bu yolla satılan rezervin 128-130 milyar dolar civarı olduğu tahmin edilmektedir. Bu satışın büyük bölümünün döviz kurunun nispeten düşük tutulduğu bu yılın ilk yarısında yapıldığı bilinmektedir. Buna rağmen ne döviz kuru ne de faiz oranı düşük tutulabilmiştir, dedi. Araştırma önergesi teklifi kabul edilmeyen Cumhuriyet Halk Partisi, başta Kılıçdaroğlu'nun grup toplantılarında yaptığı konuşmalar olmak üzere 128 milyar konusunu sürekli gündemde tutmaya çalıştı. Cumhurbaşkanı Erdoğan buna karşılık ne dövizin buharlaşması ne de haksız kazanç söz konusudur dedi. Ana muhalefet partisinin ısrarla soruları üzerine Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan 22 Şubat'ta AKP'nin İzmir İl Kongresi'nde yaptığı konuşmada iddialara yanıt verirken eski Hazine ve Maliye Bakanı Berat Albayrak'ı da savundu. Erdoğan, salgınla birlikte uluslararası alanda ortaya çıkan finansal dalgalanmalara karşı tedbir geliştirilmesi gerekiyordu. Planlı ve kontrollü döviz işlemleri yapıldı. Bu işlemlerin tamamı piyasa kuralları çerçevesinde ve hukuka uygun olacak şekilde uygulandı. Ne dövizin buharlaşması ne haksız kazanç söz konusudur. Son zamanlarda Cumhuriyet Halk Partisi ve şürekası, eski Hazine ve Maliye Bakanı Berat Albayrak'ı ve onun nezdinde tüm ailemle şahsımı hedef alan bir kampanya yürütüyor. CHP yöneticilerinin hezeyanlarıyla uğraşmayı zul addettiğimiz için görmezden geldik. Artık bu iş siyaset boyutunu aşıp ailemize saldırı boyutuna varınca ağızlarının payını vermek üzerimize vacip oldu. Bunlar sahtekar. Şu anda Merkez Bankası'nın döviz rezervi sıfırlandı. Sıfırın altına düştü. Göreve geldiğimizde 27,5 milyar dolar döviz rezervi vardı. Şimdi 95 milyar dolar döviz rezervimiz var. Başbakanlığım döneminde bu döviz rezervi 132 milyar dolara kadar çıktı. Ondan sonra bir düşüşle 95'e indik. Biz yine 132'ye de 200'e de çıkarız dedi. Cumhurbaşkanı bu açıklamasından 2 gün sonra salgın bahanesiyle yeni bir finansal dalgalanma oluşturmak isteyenlere elimizdeki tüm araçları kullanarak fırsat vermedik. Kılıçdaroğlu'nun sürekli sorduğu dövizlerin önemli bir bölümü işte bu mücadele için kullanılmıştır diyerek Cumhuriyet Halk Partisi'nin iddiasını bir biçimde teyit etmiş oldu. 10 Mart tarihinde partisinin TBMM grup toplantısındaki son kez bu konuya değinen Cumhurbaşkanı, döviz rezervlerinde kaybolan bir şey olmadığını ifade etti.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Cumhuriyet Halk Partisi'ne karşılık olarak yatıyorlar kalkıyorlar, damat da damat, damat kadar taş düşsün başınıza. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı yaptığı dönemden beri Sayın Berat Bey'in attığı adımları CHP döneminde görmek mümkün mü? Tutturmuşlar şu kadar para nerede? Bu para Merkez Bankası'nda. Kaybolan bir şey yok. Kayıp varsa bunlar sizdedir. 135 milyar dolara kadar döviz rezervlerimiz çıktı. Şu anda da yine döviz rezervimiz kendini toparlamaya başladı. Biz görevi devraldığımızda IMF'ye borç 23,5 milyar dolardı. CHP'nin zihniyetinden devraldık. Merkez Bankası'nın rezervi 27,5 milyar dolardı. Sizin şu sözcünüz hazinede çantacı olarak dolaşırdı. Ne yazık ki bu ülkenin ne hazinesini ne Merkez Bankası'nı güçlendirdiler diye konuştu. Faiz neden, enflasyon sonuç görüşüne sahip Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın bu sözlerinden 9 gün sonra Merkez Bankası Para Politikaları Kurumu faiz oranlarını %17'den %19'a yükseltince sadece 5 ay önce göreve başlamış olan Merkez Bankası Naci Ağbal görevden alındı. Naci Ağbal'ın yerine gelen eski AK Parti milletvekili Profesör Doktor Şahap Kavcıoğlu, Yeni Şafak gazetesinde faizin düşürülmesi gerektiği yönünde yazılar kaleme alan bir iktisatçıydı. Ancak Kavcıoğlu başkanlığındaki Para Politikaları Kurumu 15 Nisan'daki toplantısında faizleri %19'da sabit tutunca 10 Mart'ta Cumhurbaşkanı tarafından çantacı olmakla itham edilen eski Hazine Müsteşarı ve CHP sözcüsü Faik Öztrak, Ağbal'ın CHP'nin gündeme getirdiği 128 milyar doların akıbetini araştırdığı için görevden alındığını öne sürdü. Öztrak, faizlerin %19'da sabit tutulması Naci Bey'in 2 puan faiz arttırdığı için görevden alınmadığını gösterdi. Demek ki Merkez Bankası kasasında buharlaşan 128 milyar doları araştırın dediği için görevden alınmıştır. Bu ortaya çıkmıştır. Dalgalı kur rejiminde merkez bankaları piyasalara son derece istisnai olarak ve çok kısa süre içinde müdahale ederler. Ya ihale açılır ya da doğrudan müdahale edilir. Buna göre ülkemizde en son döviz müdahalesi kaydı 23 Ocak 2014'te, en son döviz satım ihalesi kaydı ise 27 Nisan 2016'da. Sonrasında hiçbir kayıt yok. Ama Merkez Bankası'nın arka kapısından çıkıp buharlaşan 128 milyar doları var. Bir de buharlaşan bu dolarları gizlemek için Katar'dan, Çin'den, bankalardan swap adı altında alınan kısa vadeli emanet dövizler var dedi.
Cumhuriyet Halk Partisi'nin 128 milyar doların akıbetini soran tutumu siyasi söylemle sınırlı kalmadı. Parti birçok il merkezine 128 milyar dolar nerede pankartları astı. İstanbul il merkezine ve birçok ilçe merkezine asılan pankart Cumhuriyet Savcısının yazılı talimatıyla vinçle indirildi. Ancak İstanbul'daki CHP ilçe teşkilatları pankartları yeniden astı. Niğde İl Başkanlığı'na asılan pankart için 427 lira para cezası kesilirken Burdur'un Bucak ilçesinde verilen para cezası ise 13.237 lira oldu. 128 milyar dolar tartışmasının ve asılan pankartların sosyal medyada yeniden gündem olmasının ardından AKP cephesinden ardı ardına açıklamalar geldi. AK Parti Ekonomik İşler Bakanı Nurettin Canikli, 2019 ve 2020'de dolarlar kimlere satılmış? Cari açığın finansmanı için Merkez Bankası 30 milyar dolar döviz satmış. Yani 30 milyar doları ithalatçılar satın almış. 2019 ve 2020'de toplam 36 milyar dolarlık altın ithalatı gerçekleştirildi. 75 milyar doları Türkiye'de yerleşik gerçek ve tüzel kişiler tarafından satın alınmış. Yani 75 milyar dolarlık Türk lirası cinsinden hesaplarını dolara çevirmişler. Bu 75 milyar dolar Türkiye'deki bankalarda hesaplarda durmaktadır. Özetleyelim. A. 128 milyar doların 36 milyar doları ile altın ithal edilmiş ve bu altınlar Cumhuriyet altını, bilezik ve benzeri yatırım aracı olarak Türk halkının evine girmiştir. B. 75 milyar doları Türkiye'deki bankalarda gerçek ve tüzel kişilerin hesabında durmaktadır. C. Özel sektör 43 milyar dolarlık yurt dışına olan döviz borcunu ödemiştir. D. Yabancı yatırımcı 12 milyar dolar satın alarak yurt dışına çıkarmıştır, dedi. Merkez Bankası Şahap Kavcıoğlu, Anadolu Ajansı'na verdiği röportajda 2019 ve 2020'de 30 milyar dolar cari açık, 31 milyar dolar yabancı sermaye çıkışı, 50 milyar dolar tutarında reel sektörün yabancı para pozisyonunu azaltması ve hane halkının 54 milyar dolar tutarında döviz ve altın alması sonucu döviz rezervleri üzerinde yoğun baskı oluştuğu ancak bankanın kaybolan varlığı olmadığını söyledi. Bu gelişmeleri takiben Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanı Fahrettin Altun da sosyal medya hesabından yaptığı yorumda tek merkezden yönetilen kirli kampanyalardan medet umanlara bir kez daha sesleniyoruz. Kaybolmuş tek bir kuruş yoktur ifadelerini kullandı.
Ancak bu açıklamalar yalnız CHP'yi değil, diğer muhalefet partilerini de tatmin etmiş görünmüyordu. Cumhuriyet Gazetesi'nde yayınlanan röportajında İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener, "Türkiye böyle bir ciddiyetsizlik görmedi. 940 milyar lira nerede? İktidar bırakın soruyu cevaplamayı, hata üstüne hata yapmaya devam ediyor. Nurettin Canikli gibi tecrübeli bir siyasetçi çıkıp nerede olacak? Milletimizin cebinde diyebiliyor. Muhalefet iktidara 128 milyar dolar nerede diye soruyor, İktidar milletin cebinde diyerek milleti itham ediyor dedi. Gelecek Partisi Başkanı Ahmet Davutoğlu bir YouTube kanalında yaptığı açıklamada 128 milyar dolar nerede? Sayın Erdoğan ve Canikli farklı cevaplar verdi. Canikli 30 küsür milyar dolarla altın takı alındığını ve milletimizin evinde olduğunu söyledi. Bu kadar gülünç, milleti aptal yerine koyan bir cevap olabilir mi? Bu çaresizliğin itirafıdır. Sayın Erdoğan da her şeyin yasalara uygun olduğunu söyledi. Madem yasalara uygun muhalefet de her şey yasalara uygunsa bu doları kim veya kimler aldı açıklayın diyor ifadelerini kullandı. Ülkemizin politik gündemini ve siyasi ajandayı günlerdir meşgul eden bu konunun nasıl sonuçlanacağını hep birlikte göreceğiz. Konunun ve gelişmelerin takipçisi olacağız. 128 milyar dolar nerede tartışmasının nasıl başladığını ve konunun nasıl devam ettiğini saydam bir şekilde açıklamaya çalıştık. Videomuz boyunca tamamen tarafsız düşünüp sadece sürece odaklanmaya çalıştık.